Bir okulun iyi olması için binasının bakımlı, çimlerinin güzel olması yetmez. Bu eğitim kurumunu temsil eden ve çoğu zaman çok zeki, iyi huylu ve bir sürü olumlu niteliklere sahip öğrenci ve öğretmenleri de olması gerekir. Evet, belki sizin okuldaki öğretmenler öyledir ama bizim müdür için aynı şeyi söyleyemeyiz. Hırsız Bayan Smith. Onun yüzünden neredeyse korkunç bir trajedi yaşanıyordu. Hikayeyi başından anlatayım. Herkese merhaba, ben Thomas. Bu son sınıftayım ve mezun oluyoruz. O yüzden çok meşgulüz. Bir yandan sınavlar hazırlanıyor, bir yandan mezuniyet balosunu planlıyoruz. Her gün kim hangi üniversiteye gidecek, hangi bölüm seçecek gibi birçok konuşmalar ve rehberlik alıyoruz. Ben Kuzey Carolina Üniversitesi'ne gitmeyi hayal ediyorum. Bunun için çok çalıştım. Sınıf arkadaşlarım henüz ne okuyacaklarına karar vermemiş olsalar da ben çoktan tercihimi yaptım. Bir mimar olacağım. Binalar, gökdelenler tasarlamak, bunları hayata geçirmek benim tek hayalim. Ama bu hayalimin bir gün neredeyse sonum olacağını bilemezdim. Sıradan bir okul İş adamının bizim için gönderdiği arabaya bindik ve şehir merkezinde bulunan bir ofise doğru yola çıktık. Oraya varır varmaz nefesim kesildi. Harika, yüksek teknolojik bir gökdelen, şık tasarım ve sayamayacağım kadar kat. İşte benim hayalim bu. Böyle bir yerde çalışmak. Müdüre bize sadece yarım saat verildiğini, bu iş adamı Bay Roberts'ın çok meşgul bir insan olduğunu ve herkesin projesini anlamak için hızlı davranmamız gerektiğini söyleyerek bizi aceleye getirdi. Asansöre bindik ve kendimizi ofis kapısında bulduk. Sıcakkanlı bir sekreter tarafından karşılandık ve bize Bay Roberts'a kadar eşlik etti. Bay Roberts bizi mutlu bir şekilde karşıladı. Oturmaya devam etti ve hepimizin fikirlerini ilgiyle dinledi. Sıra bana gelir gelmez hevesle fikrimden, avantajlarımdan bahsetmeye başladım. Herkes çok dikkatli dinliyordu. Projenin diğerlerinden önde olduğunu anladım. Müdüre uzaktan beni onayladı ve gülümsedi. Projeleri anlatmayı bitirdiğimizde Bay Roberts ofisten ödül almak için ayrıldı. Döndüğünde herkese teşekkür etti. Hediyeyi bana uzatarak en çok beğendiği projenin benimki olduğunu söyledi. Çok mutlu olmuştum. Bu benim ilk başarımdı. Bana yepyeni bir telefon verdi ve çok mutlu oldum.
Bay Roberts kibarca diğer projelerinden birkaçını göstermeyi teklif ettiğinde ayrılıp okula dönmek üzereydik. Biz merakla etrafta bakınırken müdürenin ortalıkta olmadığını fark ettik. Belki de tuvalete gitmiştir diye düşündüm. Birkaç dakika geçti. Bayan Smith göründü. Bir şekilde garip görünüyordu ve bir toplantı yetişmesi gerektiğini söyleyerek bizi acele ettirmeye başladı. Bay Roberts'la vedalaşıp okula geri döndük. Tüm yol boyunca yeni telefonuma baktım. Çok mutluydum. Mutluluğumun kısa süre sonra biteceğini bilmeden. Ertesi sabah telefon çaldı. Hattın diğer ucunda dün bizi karşılayan sekreter vardı. Bay Roberts'ın ofisinde beni beklediğini ve mümkün olduğunca erken gitmem gerektiğini söyledi. Hemen bir taksi çağırdım ve oraya gittim. Ofise girer girmez yarışmaya benimle katılan çocukların da orada olduğunu gördüm. Ne olduğunu anlamadan yanlarına oturdum. Bay Roberts çok ciddiydi. Sessizce bize baktı ve sonra şu soruyu sordu. Hırsızlığı hanginiz yaptı? Şaşkınlıkla birbirimize baktık. Ne hırsızlığı? Bu adam ne hakkında konuşuyor? Sonra adam daha da sinirlendi. Bize çok kötü baktı. Çok genç olduğumuzu, umut vaat ettiğimizi ama yanlış yolu seçtiğimizi söyledi. Çalmak yerine çalışmalısınız. Size ait olmayanı almamalısınız dedi. Çocuklar ve ben birbirimizin hırsızlık yaptığını fark ederek oturduk. Ama neden? Bilmiyorduk. O gün sürekli Bay Roberts'la beraberdik ve eminim hiçbirimiz çalmadı. Bay Roberts bize 10 dakika verdi. Ofisten çıkacağını ve döndüğünde çalınanları masaya bırakmamız durumunda polisi aramayacağını söyledi. Sessizce oturduk. Kimse kıpırdamadı. Hiçbirimiz çalmamıştı. Bu anlaşılır bir şeydi. Ama çalınanlar masaya konulmazsa mezun olmadan hemen önce karakolluk olacağımız ve bunun itibarımıza çok kötü etkileyeceğini biliyorduk. Hırsız olduğumuzu, herkesin bizle alay ettiğini, başlarını sallayarak bize bağırdıklarını hayal ettim. Kafamı tuttum. Neden bu yarışmaya katıldım ki? Niçin? Hayalimi gerçekleştirmek istedim ama sonunda kendimi çok garip bir durumda buldum. Hem de mezuniyetten günler önce. Bay Roberts ofise geldi. Boş masaya baktı. Yüzünü buruşturdu ve yüksek sesle demek bu işi diğer yoldan halledeceğiz dedi. Ve polisin numarasını çevirdi. Bir süre sonra polis geldi. Kollarımızdan tuttu ve bizi polis arabasına götürdüler. Daha sonra olanlar resmen felaketti. Ailelerimizi arayıp kasadan 100.000 dolar ve bir külçe altın çaldığımızı söylediler. Ailelerimiz geldi. Bazıları ağladı, bazıları bağırdı. Ama hiçbiri bu korkunç gerçeği değiştirmiyordu. Karakoldaydık ve hırsızlıkla suçlanıyorduk. Bizleri farklı odalarda sorguladılar. Bir adam yanıma geldi. O gün şüpheli birini görüp görmediğimi sordu. Müdüremizin orada olmaması dışında şüpheli bir şey fark etmediğimi söyledim. Ama zaten ondan şüphelenmeye gerek yoktu. O saygın bir kadındı. Okulun müdürüydü. Müfettiş sırıttı ve suçluların genellikle hiç şüphelenmediğimiz kişiler olduğunu söyledi. Bir meslektaşıyla temasa geçti ve müdüreyi karakola çağırmasını istedi. Eğer müdüre onu benim ifadem yüzünden çağırdıklarını öğrenirse her şey biterdi. Elveda diploma, elveda mezuniyet ve Kuzey Karolina Üniversitesi.
Bayan Smith karakola geldi. Hemen ofise götürüldü. Dakikalar hiç geçmedi. Ailem dışarıda bekliyordu. Onlar için çok endişelendim. Orada nasıllardı acaba? Aniden Bay Roberts çocuklarla birlikte olduğumuz hücreye girdi ve özgür olduğumuzu söyledi. Utanç verici durum için özür diledi ve güvenliğinin az önce kameraları incelediğini söyledi. Görünüşe göre hırsız Bayan Smith'miş. Projelere bakmak için ofisten çıktığımız anda kameralar onun kasaya doğru gidişini kaydetmiş. Kasanın kodunu girerek kapıyı açmış ve orada bulunan nakit para ve altınları cebine atmış. Peki kasa kodunu nereden biliyordu? Bay Roberts müdüremizin iyi bir hırsız olduğunu ve kasa açma konusunda deneyimli olduğunu söyledi. Görünüşe göre bir kriptomanyak olarak sicili varmış. Birkaç kez yakalanmış ve hatta tedavi görmüş. Bayan Smith onu hücreye götüren polislerle birlikte yürüdü. Ağladı ve bizden af diledi. Onun için üzüldüm. Karakolda çok üzgün bir şekilde ayrıldık. Tabii ki serbest bırakıldığım için mutluydum. Her şey bizim için iyi sonuçlandı. Ama müdüremiz için endişeliydik. Çocuklarla birlikte olanları kimseye anlatmamaya karar verdik. Bayan Smith'in mezuniyetten hemen önce okulu neden bıraktığını bizden başka kimse bilmedi. Müdüremizin tedavi gördüğünü ve toplum hizmetine mahkum edildiğini ailemizden öğrendik. Umuyoruz ki her şey yolunda gidecek ve Bayan Smith bu hastalıktan kurtulacak. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Kendinizi hiç kimsenin fark etmediği bir insan gibi hissettiniz mi hiç? Sanki yokmuşsun, görünmezmişsin gibi. Ne yazık ki ben de bu durumdayım ve tüm hayatım boyunca yaşadığım en kötü anımdır. Benim adım Glory ve ben ezik bir kızım. Hikayem yeni bir şehre taşındıktan sonra gittiğim yeni okulla başlıyor. Ailem arkeolog olarak çalışıyordu ve genellikle iş gezileri için farklı ülkelere gidiyorlardı. Bense genellikle beni okula götüren, yemeklerimi yapan ve her şekilde yardım eden bir dadıyla kalıyordum. Onu çok seviyordum. Ama dadımızın daha yüksek maaşı başka bir iş için bizden ayrılmayı seçti. Ve ailem tekrar yurt dışına gitmeleri gerektiğinde beni kime bırakacakları konusuyla karşı karşıya kaldılar. Ailem birlikte daha fazla kazanabilecekleri gerçeğine rağmen annemin iş seyahatlerine gitmemesine karar verdiler. İlk başta patronları ve babam bu fikri desteklemişti. Annemin bakıma ihtiyacı olan bir çocuğu olduğunu anlamışlardı. Ama patron birdenbire anneme ultimatom verdi. Ya işe devam et, ya tüm seyahatlere katıl ya da istifa mektubunu yaz dedi. Bu ultimatom bomba etkisi yarattı çünkü annemin istifa etmesi demek özel okulda okumamı sağlayacak kadar paramızın olmayacağı, şirket tarafından ödenen güzel evimizin kirasının olmayacağı ve annemin iyi olan maaşını bir daha alamayacağı anlamına geliyordu. Annem patronuna çok kızmıştı ama aynı zamanda başka çıkış yolu olmadığını da anladı. İstifasını yazdı ve işten ayrıldı. İlk başta babam iki kişilik çalıştı. Çok yoruluyordu ve annem de çok üzgündü. Kazıları yaptığı yerlerin fotoğraflarına bakıp ziyaret ettiği yerlerden bahsetti. Annemin işini çok özlediğini ve evde dört duvar arasında sıkıştığını anladım. Ve sonraki zamanlarda annemler tartışmalara başladı. Yeterli para yok, yorgunum, beni anlamıyorsun sözlerini duydum. Bir anda tüm olanlardan kendimi suçladım.
Benim yüzümden annem evde kalmış, sevdiği şeylerden vazgeçmiş ve evliliği çatırdıyormuş gibiydi. Bu tartışmalardan biri sırasında aralarına girdim ve ağladım. Tartışmamalarını istedim. Onları mutsuz görmek istemediğimi, büyükanne Daisy ile yaşayabileceğimi ve annemin işe dönebileceğini söyledim. Büyükanne Daisy, Louisiana banliyölerinde yaşayan babamın annesiydi. O çok tatlı ve kibar bir kadındı ama maalesef onu çok nadiren görüyordum. Sözlerimden sonra ailem uyanmış gibiydi. Doğru, büyükanne Daisy. Babam hemen telefona koştu ve annem bana sarıldı ve babamla olan sorunları nedeniyle istem dışı olarak kendimi suçlu hissettiğim için af diledi. Büyükannem torununun kendisini ziyaret edeceğini duyduğunda çok mutlu oldu. Ertesi gün küçük bir bavul hazırladık ve babam beni Louisiana'ya götürdü. Büyükannem güzel bir masa hazırladı ve birlikte akşam yemeğine oturduk. Masada müdürle çoktan konuştuğunu ve yarın yeni okuluma başlayabileceğimi söyledi. Biraz heyecanlandım ve okulun ilk gününü mükemmel bir şekilde hayal ettim. Ama bilmediğim bir şey vardı. En kötüsü henüz gelmemişti. Sabah erkenden okula gittim. Okul büyükannemin evinden sadece 5 dakika uzaklıktaydı. Doğruca sınıfa girdim. İçeri girerken önümde bir resim belirdi. Kızlar yüksek sesle gülüyor. Önümde biri makyaj yapıyor, biri sakız çiğniyor ve erkekler birbirlerine pazlarını gösteriyor. Diğerleri tavana tükürüyor. Görünüşe göre öğretmen sınıfta yoktu. Resmen bir partideydim. Ben sınıfa girer girmez bir an sessizlik oldu. Bir kız yanıma geldi ve adımı sordu. Glory, Glory Martin. Martin, büyükannenin adının Daisy olma ihtimali var mı diye sordu. Evet Daisy. Bunu söyler söylemez herkes kendi işine döndü ve bana soruyu soran kız bir anda döndü ve gitti. Kimse beni selamlamadı. Kimse bana gülümsemedi. Genelde okullarda yeni bir çocuk geldiğini yaptıkları gibi bu garipti. Tam o sırada öğretmen geldi. Beni tekrar herkesle tanıştırdı ama bu sefer herkes komplo kurmuş gibiydi ve onu dinlemediler bile. Boş bir sıraya oturdum. O günden itibaren sessizlik oyunu başladı. Anlamanız için sınıfım bana hiç ilgi göstermedi. Kimse selam vermedi, kimse bana yol vermedi, şekerlemelerini paylaşmadı ve ev ödevi sormadı. Neler oluyor? Kendimi görünmez hissettim. Yeni okulda kimse beni görmüyor. Sınıfta tek başıma oturdum, tek başıma yemek yedim. Beden eğitiminde bile bankta tek başıma oturdum. Her sabah kalktığımda okula hiç gitmek istemedim. Okuldakilerin bana neden yabancı gibi davrandıklarını anlamadım. Büyükannem bir şeyler olduğunu gördü ve bir şekilde beni karşısına oturttu ve sorunun ne olduğunu sordu. Ona hiçbir şey söylemek istemedim. Ama sonunda duygularımı kontrol edemedim ve gözyaşlarına boğuldum. Yeni okulda hiç arkadaşım olmadığını ve herkesin beni görmezden geldiğini söyledim. Büyükannem dinledi ve aniden, "Üzgünüm torunum, hepsi benim hatam." Ne? Büyükanne, senin bununla ne alakan var? Gözyaşlarımı sildim ve büyükannem hikayesine başladı. Yıllar önce baban henüz küçükken ben bir polistim. Bir ortağım vardı, Scott. Suçluları birlikte yakalardık. Onları hapse atardık. Birbirimizin en iyi arkadaşı olduk. Scott'la sorunlarımızı, sevinçlerimizi paylaşırdık. Kardeş gibiydik. Zaman geçti ve emekli olmadan önce birkaç yılım vardı. O zamana kadar babam ve Scott'un oğlu hem büyüdü hem de liseden mezun oldular.
Baban üniversiteye gitmeye hazırlanırken Scott'un oğlu Sam yanlış arkadaş grubuna girdi ve kötü insanlarla ilişki kurdu. Onlara ne olduğunu bilmiyordum ama Scott son zamanlarda aşırı kasvetli, mutsuz görünüyordu. Neler olduğunu sordum ama sessiz kaldı. Fakat bir gün Scott bana bir sır verdi. Oğlu uyuşturucuya başlamıştı. Onu kurtarmaya çalışsalar da hiçbir işe yaramadı. Tedavi, psikologlar, tehdit. Scott'un yapması gereken oğlunun sessizce dibe batışını izlemekti. Ama bir gün beklenmedik bir ricayla bana geldi. Oğlunu ve arkadaş grubunu parmaklıklar ardına koymak. Oğlu onu asla affetmeyeceği için kendisi yapamazdı. Belki hapishane onu yeni bir yola sokar ve bu korkunç alışkanlıktan vazgeçer diye umuyordu. Uzun süre düşündüm. Bu işe hiç karışmak istemedim ama kayıtsız kalamadım ve yardım etmeyi kabul ettim. Sonuç olarak Scott'un oğlu liderliğindeki tüm arkadaş grubu büyükannem tarafından suçüstü yakalanıp hapse atılmış ve sonra her şey daha da kötü olmuş. Orta Scott her şey için büyükannemi suçlamış. Oğlunun suçlu olmadığını, büyükannemin ona tuzak kurduğunu söylemiş. Duruşma birkaç ay sürmüş. Sonuç olarak hepsi serbest bırakılmış ve büyükannem hizmetten kovulmuş. Basitçe oyuna gelmiş. Gözlerinin içine baktım ve o kadar çok acı gördüm ki. Zavallı ne gibi sorunlar yaşıyordu. Anlaşıldığı üzere sınıftaki o kız Sam'in kızıymış. Yani Scott'un torunu ve bu nedenle büyükannemin haksız yere herkesi parmaklıklar arkasına koyduğunu düşünerek tüm sınıf beni boykot etmiş. Büyükannem bunun bir sır olduğunu ve kimseye söylememem gerektiğini söyledi. Scott'a sessiz kalacağına söz vermiş. Şimdi her şeyi biliyordum ama bu hiç adil değildi. Ertesi gün her zamanki gibi bütün sınıf bana yabancı biri gibi davrandı ve herkesi ikna ederek sınıfa bana karşı çeviren kıza baktım. Bir kez daha kıkırdamayı engelleyemeyince yanına gittim ve dedim ki, baban olanlar büyükannemin suçu değil. Gerçekte bu kadar ilgileniyorsan büyük babana sor. Umarım cesareti vardır. Ve yerime oturdum. Kalbim hızla çarpıyordu. Ama doğru şey yaptığımı biliyordum. Birkaç gün geçti ve o kız teneffüste bana geldi. Suçlulukla gözlerime baktı ve her şeyi bildiğini ve af dilediğini söyledi. Büyük babası ancak yıllar sonra yaptığı hatayı anlamış. Benden af dileme. En yakın arkadaşına ve oğluna yardım etmek isteyen ama en sonunda suçlu ilan edilen büyük annemden dile. Bu iftiralarla nasıl yaşayabiliyorsunuz? Kız gözlerini indirdi ve gitti. O andan itibaren sınıf arkadaşlarım benimle konuşmaya başladı. Benimle arkadaş olmaya çalıştılar ama artık ben istemiyordum. Sadece dönemin çabuk bitmesini istedim ve büyük annemle birlikte eve ailemin yanına dönebilecektim. Sonra ne mi oldu? Tatil gelir gelmez büyük annem ve ben evimize taşındık. Onu bizimle yaşamaya ikna ettim ve yıllarca onu yalan ve aldatma suçuyla suçlayan tüm bu insanlardan uzak tuttum. Büyük annem ve ben çok vakit geçiriyoruz, çok yürüyoruz. Sırrını bana açıkladığı için çok mutlu. Videoyu beğendiyseniz beğenin ve kanalımıza abone olun.
Herkese merhaba, benim adım Kevin. Şimdi size kardeşimle olan ilişkimi büyük ölçüde etkileyen yaşadığımız bir olayı anlatacağım. Önce kendimden bahsedeyim. İkiz bir erkek kardeşim var, adı Rick. Benden 5 dakika önce doğmuş ve bu çok küçük farktan dolayı her zaman ailenin en büyüğü olduğunu söylüyor. Bu beni rahatsız etmiyor. Rick her zaman bir yetişkin gibi davranır. Benden daha zeki, daha katı ve daha disiplinliydi. Ben ise eğlence adamıydım. Her zaman partilere gider, kaygısızca sürekli eğlenirdim. Yarını düşünmezdim.
Sadece anı yaşardım. O ise her şeyi 10 yıl önceden planlardı. Bu kardeşimle olan temel farkımızdı. İnsanlar genellikle ikizlerinin bu kadar farklı olabileceğini şaşırıyorlardı. Genel olarak Ricky ile harika bir ilişkimiz vardı. Ama bir konuda problemim vardı. Kız arkadaşımı benden çalıyordu. Yani nasıl açıklayabilirim? Bir kızla tanıştığımda kız kesinlikle benden hoşlanıyordu. Dürüst olmak gerekirse dış görünüş olarak ahım şahım değil ama özellikle iyimserliğim ve mizah anlayışım kızları etkiliyordu. Ama kızlar ikiz kardeşim öğrenir öğrenmez ya da onu canlı görür görmez o zaman her şey değişiyordu. Kızların bana olan ilgisi kayboluyordu. Kardeşimle dış görünüşlerimiz aynı ama o aklıyla kızları cezbediyordu. O cesur, esprili, kibar bir çocuk ve onunla her konuda konuşabilirsiniz. Böylelikle kendimi zeki ve daha çekici olan kardeşime karşı kaybetmiş hissetmeye başladım. Neyin ne olduğunu anladığımda tanıştığım kızları bundan sonra Rick ile tanıştırmamaya karar verdim. Zaman geçti ve üniversiteye başvurduk. Rick mimarlık fakültesine girdi ve ben medyaya girdim. Meslek seçimine göre bile hangimizin daha iyi olduğu belli oluyordu. Üniversite yurduna geldiğimizde kardeşim ve ben aynı odada kaldık. Penceresinden güzel bir manzara sahip harika bir odaydı. Tüm kampüs ayaklarımızın altındaydı. Yeni fırsatlarla ve harika öğrenci hayatıyla dolu özgür bir yaşama başlayacağımız için inanılmaz derecede mutluyduk. Her gün derslere katıldık ve yeni bilgiler edindik. Farklı ülkelerden yeni insanlarla tanıştık. Onların kültürlerini ve geleneklerini öğrendik. İnanılmaz derecede ilginçti. Üniversitemiz yılda bir kez öğrencilerin stand kurup kendi ülkelerini temsil ettikleri, ülkeleri hakkında kısa bilgiler verdikleri ve hatta kendi ülkelerinin yemeklerini pişirdikleri uluslararası bir festival düzenliyordu. Festival 3 gün sürdü. Rick ve ben her akşam oraya gittik. Öğrenci standlarının yanı sıra dükkanlar ve yemek alanları da vardı. Yol boyunca yürüyorsunuz ve karşınıza yiyecek, içecek ve çeşitli hediyelik eşyalar, giysiler çıkıyor. Her şey tek bir yerde toplanıyor. Çok rahat. O günlerden birinde onunla tanıştım. Rus bayrağının olduğu standta duruyordu. Tanrım, çok güzeldi. Güzel mavi gözleri, uzun parlak saçları ve öylesine bulaşıcı bir kahkahası vardı ki onu fark etmeden yapamadım. Merhaba deyip geçerken Rick, espri mi yaptın canım dedi kız ve bana sarıldı. Şaşırdım ve beni kardeşimle karıştırdığını fark ettim. Bir saniye, karıştırdınız, ben Rick değilim. Kız şaşkın ve kırgın gözlerle bana baktı ve daha ilginç bir bahane bulabilirdin dedi. Sonra Rick geldi ve kız afalladı. Nina, bu benim kardeşim Kevin. Nina'nın yüzündeki ifadeye bakılırsa benim varlığımın farkında bile değildi. Kevin diye devam etti kardeşim. Kız arkadaşım Nina, o Moskovalı. Birkaç aydır birlikteyiz ve çok ciddi niyetlerimiz var. Bu beni çok rahatsız etti. Yani Rick'in benim bilmediğim bir ilişkisi varmış ve ona ikiz kardeş olduğunu söylememiş bile. Ve daha da önemlisi kız gerçekten çok güzeldi ve ondan anında hoşlandım. Ama treni kaçırmıştım. Yani böyle düşünmemem lazım. Bu benim kardeşimin kız arkadaşı. Kendimi toparlamam ve hiçbir şey yokmuş gibi davranmam gerekiyordu. Nina da biraz şok olmuştu. Rick'in neden daha önce benim hakkımda hiçbir şey söylemediğini anlamadı.
Rick bir espri yaptı ve üçümüz yürüyüşe çıktık. Yürüyüş boyunca çok kırılmış hissettim. Güldüm, espriler yaptım ama kardeşimin davranışına bir açıklama bulamadım. Odamıza geldiğimizde doğrudan Rick'e Nina ile ciddi düşünmesine rağmen neden benden bahsetmediğini sordum. Sonuçta ben onun kardeşiydim. Kevin, kes şunu. En son kız arkadaşlarına yaklaşmamamı istediğini hatırlamıyor musun? Bu bana çok dokundu. Ama senin yoluna çıkmadım ve ya da kız arkadaşlarını çalmadım. Ve Nina ile her şey arkadaşça başladı. Ve aşık olduğumu anladığımda sana söylemek için çok geçti. Uygun bir fırsat arıyordum. Kardeşim ve ben barıştık ve o günden sonra üçümüz sık sık dışarı çıkmaya başladık. Sinemaya, bowling salonuna, sonra konserlere. Rick'in ona ne kadar aşık olduğunu gördüm ve onun için mutlu oldum. Nina'yı ilk gördüğümde hissettiklerimi ve benim üzerimde nasıl bir izlenim bıraktığını unutmaya başladım. İlk görüşte aşk mıydı? Belki, ama kardeşimin sevgilisi olduğunu öğrendikten sonra tüm duygu ve düşüncelerimi bir kenara attım. Bir gün üçümüz bir kafede yemek yiyorduk. Bu sırada Rick annemi aradı ve onunla konuşmak için dışarı çıktı. Nina bana baktı ve komplocu bir şekilde şöyle dedi. İyi kardeş rolünü daha ne kadar uzun süre oynayacaksın? Bana kayıtsız olmadığını görüyorum. Bu ifade beni şaşkına çevirdi. Kızardım. Ellerim titriyordu. Ağzım kurudu. Nasıl tahmin etti? Hiçbir şey hissetmiyorum ki. Yani ilk başta ilgileniyordum ama şimdi hiçbir şey hissetmiyorum. Ve Nina devam etti. Bütün kız arkadaşlarım Rick'e aşık olduğunu biliyorum. Ödeşmek ister misin? Seni daha ilk günden beğendim. Sen eğlencelisin. Bunu duymayı hiç beklemiyordum. Bunu başka güzel bir kız söylese çok sevinirdim. Ama bu kız kardeşimin kız arkadaşı. Bu sırada Rick geri döndü ve annemizin Nina hakkında söyledikleri mutlu bir şekilde Nina'ya söyledi. Annemiz onu tanışmaya davet ediyor. Bu artık ilişkilerinde yeni bir aşamaydı. Artık Nina'nın yanında duramazdım ve af dileyerek odama gittim. Bütün akşam kızın söylediklerini düşündüm. Hayır, kız arkadaşıyla kardeşimin arkasından buluşmayı düşünmedim bile ve Rick'in Nina'nın gerçekte kim olduğunu bilmesi gerektiğini düşündüm. Birkaç gün onları ekmek için bahaneler düşündüm ve tüm bu zaman boyunca Rick ile konuşmak için doğru zamanı arıyordum. Ama bu bilgiyi kardeşime nasıl düzgün bir şekilde sunacağımı bilmiyordum. Bir akşam kendimi toparladım ve Rick'e Nina ile konuşmamızı anlattım. Rick sözlerime inanmadan Nina'nın öyle olmadığını, yalan söylediğim, benim kız arkadaşım olmadığını ama onun güzel bir kız arkadaşı olmasını kıskandığımı ve bu şekilde intikam almaya kalktığımı haykırmaya başladı. Bu sözler beni çok acıttı. Kardeşim benim hakkımda nasıl böyle düşünebilirdi? Konuşma devam etmedi ve Rick kapıyı çarpıp odadan çıktı. Önümüzdeki bir hafta onunla konuşmadık. Odaya sadece geceyi geçirmek için geldi ve bana bakmadı bile. Ben de kırıldım ama Rick davranışlarıyla tüm hatanın bende olduğunu gösterdi. Sanki ben yalancıydım ve onun kız arkadaşı sütten çıkmış ak kaşıktı. Bir gün odaya girdim ve Rick'in yatağının boş olduğunu gördüm. Raflarda fotoğraf ya da hatıra yoktu ve dolabı boştu. Ve kardeşimin taşındığını fark ettim. Ama nerede olduğunu bilmiyordum. Çok üzüldüm ve telefon numarasını çevirdiğimde hep meşgule attı. Ve işte böylece kardeşim ve ben yollarımızı ayırdık. Ailem Rick'in onları sık sık aradığını ve her şeyin yolunda olduğunu ancak benimle iletişim kurmak istemediğini söyledi. Ayrıca Nina ile nişanlandıklarını ve kimsenin beni davet etmediği bir düğün planladıklarını da öğrendim.
Genel olarak ne yapacağım bilmiyorum. Beyler, bana ne yapmam gerektiğini söyler misiniz? Bir dönüm noktasındayım. Yorumlarınızı, tavsiyelerinizi dört gözle bekliyorum. Daha sonra size her şeyin nasıl sonuçlandığını kesinlikle anlatacağım. O zamana kadar kanalımıza abone olun ve videoyu beğenin.